Siyaset bilimci ve Politikyol yazarı Nezih Onur Kuru, İYİ Parti'nin Ömer'in yolu çalışmasını değerlendirdi. Ömer'in yolu merkeze çıkar mı diye soran Okur, yeni seçmen sosyolojisinde seçmeni sola ve sağa ayıran esas faktörün Erdoğan olduğunu ifade etti. Okur analizinde, İYİ Parti'nin seçmeni sağda değil, merkezde, CHP seçmenine yakın konumlanıyor. İYİP seçmeninin sadece %18'i sağcı, sağın ise %90'ı Erdoğancı. Ömer'in yolu merkeze çıkmıyor dedi. İYİ Parti son dönemde AK Parti'den uzaklaştığı düşünülen seçmeni yanına çekmek adına bir takım hamleler yapıyor. Eklektik bir şekilde Cumhuriyet, Osmanlı ve İslam tarihine göndermeler yaparak sağ seçmeni hedefleyen Ömer'in yolu kampanyası bu hamlelerden en akılda kalanı. Fakat İYİ Parti gerçekten sağ seçmenin adresi olan veya olabilecek bir parti mi? Türkiye'nin, İYİ Parti'nin ve sağın seçmen profilini birlikte inceleyelim. Türkiye'de seçmeni ideolojik cetvel üzerinde sol merkez sağ olarak üçe ayırmak mümkün. Toplumsal Etki Araştırmaları Merkezi 2020 verilerine göre, Türkiye'de seçmenin %28,5'i solda, %34,7'si merkezde ortada, %36,8'i sağda konumlanıyor. Yine aynı verilere göre, sol blokta AK Parti %4, Milliyetçi Hareket Partisi %1'de kalırken, CHP %59,3'e ulaşıyor. İYİ Parti %10'a yaklaşıyor. Merkezde dengeli bir dağılım var. Kararsızlar ve protestocular bu grupta en yüksek oranda, toplam %20,3. Sağ blokta ise AK Parti %72, Milliyetçi Hareket Partisi %14,5'e yükselirken, CHP %2'ye ve İYİ Parti %3,5'e geriliyor. Her ne kadar İYİ Partili siyasiler partilerini sağ seçmene yakınlaştırmak istese de seçmen sosyolojisi bu istekle pek uyumlu görünmüyor ve İYİ Parti'yi merkezin soluna doğru taşıyor. Değişen seçmen sosyolojisi perspektifiyle İYİ Parti'nin Erdoğan karşıtı bir parti olarak, sağda değil, merkezin sola yakın tarafında, yani CHP seçmenine yakın bir pozisyonda konumlandığını belirtmek gerek. İYİ Parti seçmeni muhaliflerin merkeze bakan kısmında pozisyon alıyor, eski Türkiye seçmen davranışına benzetilirse, İYİ Parti seçmen yapısı DSP ve DYP'nin karışımı, merkez sol merkez sağ ve CHP-MHP sol sağ arasında konumlanıyor. Böyle bir partinin İslami ve Erdoğancı sağ kesimden oy alma olasılığı çok düşük. Yani Ömer'in yolu merkeze çıkmıyor. Fakat İYİ Parti'nin doğru stratejiyle merkezden oy kazanma olasılığı hiç de az değil. Nitekim Cumhur İttifakı'ndan uzaklaşan seçmen, 2018'de oy kullanmayan seçmen, kararsızlar ve yeni seçmende merkez seçmen ağırlığı var. Bu gruplar merkezde büyük bir seçmen havuzunu oluşturuyor. İYİ Parti, Cumhur İttifakı ile kazanılması mümkün olmayan milliyetçi muhafazakar yarışına girip HDP ile kavga etmek yerine, merkeze hitap eden, dış politika ve milli güvenlik konularının daha arka planda yer aldığı, somut ve gündelik sorunlara yönelik çözümlere odaklanabilir dedi.